Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Emrah, bir video çekelim mi? Sen, senden habersiz. Ee, şimdi hobi kuş odasından dışında bir de hobi bostan e, yaptığımızı çekip gösterelim. Arkadaşlar Emrah kardeşimle birlikte şöyle hobi olarak e, küçük alanlarda bostan yapıyoruz. Şurayı da çekeyim. Burada domates, biber, patlıcan, salatalık var. Ee, bir de bizim hıta dediğimiz birkaç tane e, salatalık türevi var. Onlardan ekmiş durumdayız. Şöyle sitemizin hemen dış bölümünde e, küçük bir alanda şu şekilde bostan yaptık. Mesela patlıcanlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çekmeye çalışayım. Birazını topladım. Şu şekilde var. Biberler var. Bakalım hıtalar ne durumda? Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir hıtamız var. Bakınız. Şöyle göstereyim size. Acur da diyorlar sanırım. Biz burada hıta diyoruz bunlara. Şöyle kopartayım dalından size göstereyim. Evet arkadaşlar. Şöyle e, büyük göründüğüne bakmayın. Taze. Ah, çok güzel maşallah. Şunu ayıralım. Zamanı geldi. Yani birkaç gündür uğrayamadım. Olanlar da hemen tohuma kaçmaya başlamış. Şöyle mesela size şunu da ayırayım. Arkadaşlar mesela şu karta kaçtı. Şu karta kaçtı artık. Bundan <laughs> sadece yiyebiliriz. Ee, şu tam tohumluk olarak ayırdık. Görebilecek misiniz? Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar şöyle. Hani <laughs> inanılmaz büyük. Bu tohumluk. Bakalım başka yok şimdilik. Salatalıklara bakmadım. Salatalıklar da sırık salatalık. Yalnız zamanı geçti artık bunların. Kurudular. Zamanı geçmeyenlerden bir tane buldum. Efendim. Şu şekilde bir salatalık. Evet arkadaşlar, akşam güneşi artık etkisini tam kaybetti. Hava kararmak üzere. Şu kuru salatalıktan çıkan meyveyi göstereyim size.
Evet arkadaşlar. Allah'ın verdiğine bakınız. Şu artık kurudu, öldü dediğimiz daldan şu geldi. Mesela aynı şekilde kurudu dedik. Bakın. Kuru yani. Şunu da ayıralım. Bak maşallah. Şuna bakın arkadaşlar. Şurada. Daldan biz keselim. Var mı başka? Buna da şükür. Evet arkadaşlar. Ha, karpuzu söylemeyi unuttuk. Bilmiyorum görebilecek misiniz ama burada çok geniş bir alanda karpuzlar da yaptık. Şu hat boyunca gidiyor. Efendim. Evet arkadaşlar şu şekilde. Mesela burada bir <laughs> süs kavunu var. Pardon, e, karpuz. Yani şu hat boyunca arkadaşlar e, kavun, e, pardon karpuz var. Biz buradan üç dört tane karpuz yedik komşularla. Ama sanki boşuna ektik. Olanlar da küçük kaldı. Pek şekerlenmedi. Şöyle geniş açılı alayım. Burası hobi e, bostanımız. Şöyle sitenin hemen dışında açık alanda yapıyoruz. Sahipli yer değil yani, e, burası kamu malı, yol olarak ayrılmış alan. Boş kalmasın diye biz de değerlendiriyoruz. Şöyle akşam üzerleri sulamasıdır. E, küçük küçük çapalamaktır. E, zaman dolduruyoruz. Toprakla temas ediyoruz. E, şurada bir tane daha salatalık varmış. Onu da alalım. Toprakla temas etmek güzel bir şey. Ee, insanın stresini gerçekten alıyor. Negatif elektriğini alıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi size bu akşamın mahsulünü göstereyim. Bakınız. Biraz patlıcan, biraz domates, biberler, salatalık ve hıta dediğimiz ürünlerimiz var. Şu tohumluğu bir daha göstermek istiyorum size. Tohumluk hıta. Elazığ tarafında küta dendiğini biliyorum. Biz burada hıta diyoruz. Bakın arkadaşlar. Pardon. Yani çok çok büyük maşallah. Üzerine örtelim. Güneş çarpmasın. Tohumluk olarak saklayacağız bunu. Evet arkadaşlar. Herkese Adıyaman'dan iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.